Herkese günaydın. İstanbul ikinci altısı için birlikteyiz. Altının ilk ayağını 7 numaralı Real Trouble'ın kazanacağını düşünüyorum. 1 numaralı Bakshi çok ciddi rakip olurken 12 numaralı Soli, 8 numaralı Red Sunset ve 5 numaralı Miss Petit daha sonraki ihtimaller olacaktır. Altının ikinci ayağında 4 numaralı Blue Moon ve 8 numaralı Sivaslı Gelin arasında geçmesini bekliyorum. 11 numaralı Asil Elif'ten iyi bir yarış bekliyorum. 1 numaralı Heyfa ve 10 numaralı Yekkülüm yeriniz varsa yazmanızı öneriyorum. Altının 3. ayağında 2 numaralı Blue Sunset'ın yarışı kazanacağını düşünüyorum. Tek tutuyorum ve tek öneriyorum. Eğer tuttuğunuz at varsa yanına eklersiniz. Altının 4. ayağında 6 numaralı My Pretty Girl'den iyi bir yarış bekliyorum. 3 numaralı İsekan ve 4 numaralı El Maestro çok ciddi rakipleri olacaktır. Altının 5. ayağında 3 numaralı Blue Shark normal şartlarda yarışı kazanacaktır. 10 numaralı Sümer Kızı ve 7 numaralı Lake of Life ciddi rakipler. Altının son ayağında 2 numaralı Dilan Kız ve 8 numaralı Melanes'i ben ayıramadım. İkisini birlikte değerlendirelim. Hepinize bol şanslar diliyorum.